Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Neml Suresi birinci sayfada beraberiz. Bi ile demek ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Normalde ismu ancak bi'den dolayı bismi, ismullahi Allah'ın ismi demek. Bismillahi Allah'ın ismi ile, Errahmani Rahman, Errahimi Rahim, Rahman, Rahim Allah'ın ismi ile. Ta, Sin her ikisi de Arapça alfabesinin harflerinden. Hurufu mukatta dediğimiz anlamını ancak Rabbimizin bildiği ifadeler. Dolayısıyla üzerinde konuşmadan geçelim. Tilke işaret sıfatı. Bu veyahut şu anlamına geliyor. Bunlar tilke ayet ayetlerdir. Ayetul Kur'ani Kur'an'ın ayetleridir. Ve kitabin, burada bir isim tamlaması olduğu için ayetul Kur'ani şu şekilde birinci kelime u'lu bitiyor, ikinci kelime i'li bitiyor. Kur'an'ın ayetleridir ve kitabin kitap, kitabin mubin, burada bir sıfat tamlaması söz konusu. Sıfat tamlamasında tabi şurası ayetü kitabin şeklinde olduğu için yine bir isim tamlamasının ikinci kelimesi olduğu için inli bitiyor. Burası da ismi takip ettiği için burası da şu şekilde inli bitiyor. Kitabin mubin, apaçık bir kitap. Burayı toparlayacak olduğumuzda bunlar Kur'an'ın ve apaçık kitabın ayetleridir. Huden, hidayet, rehber ve büşra, müjde, li için demek. Ardındaki ismin son harekesini normalde iyili yapıyor. Ancak bu tip kelimelerde bu tip kelime normalde mu'minune, ancak li'den dolayı lil mu'minine. Yani burası normalde el mu'minune, ancak li'den dolayı lil mu'minine. Sondan bir önceki hareke vav uzatması yerine ye uzatması oluyor. Müminler için, inananlar için hidayet ve müjdedir. Ellezine an en demek. Yukimune. Burada an en derken müminleri tanımlıyor.
Ellezine yukimune, yukimune kılan, yukimune salate namazı kılan. Salate ifadesi nesne olduğu için e'li bitiyor. Salate ve yu'tune zekate ve zekatı verenlerdir. Ve hum yine onlar bi ile demek anlam olarak. Ancak şu yuqinun kelimesi normalde yuqinune bi inanmak, kati olarak inanmak anlamında bir ifade. Ahiretlerine hum yine onlar, hum onlar kati olarak inananlardır. Veyahut şurayı onlar ki deyip çevirmek de söz konusu. Burada yuqinune bi, buradaki bi oradan geliyor ve ardındaki ismin son harekesini ile yapıyor. Bil ahireti derken şurası bi'den dolayı bu şekilde. Hem buradaki hum hem buradaki hum her ikisi de vurgu maksatlı. Onlar anlamına geliyor ve vurgu maksatlı kullanılıyor. İnne şüphesiz demek. Bu da vurgu için kullanılan bir ifade. Ellezine an en la yu'minune iman etmeyenler. Burada l ma me anlamında. Yu'minune normalde iman eden ederler. La yu'minune iman etmezler. Ancak ellezine olunca iman etmeyenler an en anlamı ellezineden dolayı oluyor. Bil ahireti, ahirete iman etmeyenlerin zeyyenne etmeyenleri, buraya kadar etmeyenler. Zeyyenne süsledik lehum. Onlar için o zaman lehum e'malehum amellerini süsledik. O zaman ahirete iman etmeyenlerin amellerini kendileri için süsledik. Fe bu yüzden hum onlar ya'mehun bocalayıp dururlar. Aylak aylak dolaşırlar. Burası e'mele derken şurası nesne olduğu için e'mele de diye bitiyor. Zeyyenne süsledik. Lehum onlar için şeklinde. Ulaike onlar ellezine an en demek. Lehum kendileri için var anlamda bir ifade. Su'ul su en kötü, su'ul azabı azabın en kötüsü vardır. Onlar azabın en kötüsü kendilerinin olandır şeklinde çevirmek mümkün. Veyahut işte bunlar öyle kimselerdir ki azabın en kötüsü onlarındır. Ve hum yine Onlar fil ahireti fi dade anlamında ve ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor, yapıyor burada. Fil ahireti şurada gördüğümüz gibi ahirette hum yine onlar el akserun onlar en çok kaybeden, en çok zarara uğrayanlardır. Ve inneke şüphesiz sen le anlam olarak vurgu le tulakka ulaştırılıyor, öğretiliyor anlamında. Le tulakkal Kur'ane Kur'an sana ulaştırılıyor, öğretiliyor. Kur'ane nesne olduğu için burada e'li bitiyor. Min dandan demek. Min ledun katından, kat, hakimin, hakim yani her işi hikmetli olan, alim her şeyi hakkıyla bilenin katından Kur'an sana öğretiliyor. Kur'an sana ulaştırılıyor. İz hani demek, hani hatırla, gale dedi, Musa, Musa birine bir şey demek için li ile beraber kullanılıyor. Gale li, li ehlihi ailesi için. Tabi li de ardındaki ismi son harekesini ili yapıyor. Ehli ailesine dedi. Şuradaki burası normalde hu onun ailesi şeklinde. Ancak burası li olunca ehli hu değildi. Hi'ye dönüşüyor burası. Li ehli ailesine demişti. İnni şüphesiz ben. Şurası bakınız. İnneke şüphesiz sen şeklindeydi. İnni şüphesiz ben. Enestu. Enestu gör, görmek anlamında. Enestu olunca ben gördüm. Nara bir ateş gördüm. Nara ifadesi şurası naran diye bitiyor. Herhangi bir ateş şeklinde. S acak ecek anlamında. Etikum eti gelmek şeklinde ancak şu bi ile beraber kullanınca getirmek şeklinde. Minhe min dandan he ondan bir haberin ondan bir haber getireyim. Kum size. Ev veyahut etikum yine bi ile beraber kullanınca getirmek anlamında. Şihabin kor kabesin şihabin kabesin bir tutuşmuş bir gabesin, gabes tutuşma, tutuşturulmuş. Şihabin gabesin tutuşturulmuş bir kor getireyim. Leallekum lealle ifadesi sınız diye veyahut sın diye umulur ki gibi çevriliyor. Burada leallekum umulur ki siz tastalun ısınırsınız.
ya da ısının diye size tutuşturulmuş bir kor ateş getire, getireyim, getireceğim. Ve bunun ardından lemme dığında değinde C E o geldi. Tabi lemme C E olunca o geldiğinde H ona ona geldiğinde veyahut oraya geldiğinde nu diye seslenildi. En diye anlamda en burike mübarek kılındı. Bareke mübarek kıldı. Burike mübarek kılındı. Men an en kimse anlamda. Men finnâri. Fi dade demek. Ardındaki ismin son harekesini il yapıyor. Finnâri ateşin içinde olan. Burada bakınız el olunca bu ateşi belirgin bir ateş yapıyor. Şurada ilk defa naran nesne olduğu için şu şekilde kullanılmıştı. E, enestu naran derken. Burada ise finnâri önündeki fi'den dolayı nâri şeklinde oluyor. Finnâri ve önünde el var. Ateşte olan ve men yine an en kimse havle etrafında havle he he onun etrafında olan bu ateş Arapça dil kuralı olarak bayan statüsünde değerlendiriliyor. He, havle he he olmasının sebebi bu. Eğer eril bir ifade olsaydı, bir isim olsaydı hu şeklinde olurdu. Onun etrafındakiler mübarek kılındı diye seslenildi. Ve Sübhane münezzeh Sübhanallahi Allah Rabbi Rab Rabbil alemin alemlerin Rabbi Allah kusurlardan münezzehtir. Hiçbir kusuru olmayandır. Sübhane münezzeh olmak, bir eksiği olmama anlamında. Ya Musa, ey Musa, innehu, inne şüphesiz demek. Yukarıda inni şüphesiz ben diye görmüştük. İnneke sen, innehu şüphesiz o. Ene anlam olarak ben demek. En Allahu ben Allah'ım. El azizu her şeye galip gelen, üstün yani kudreti daima üstün olan, el hakimu ve her işi hikmetli olan Allah'ım. Bu innehu ifadesini şüphesiz o demek yani hakikat şu ki gerçekten gibi vurgulu bir ifadeyle söylemek mümkün. Ve buradaki ve'yi öyleyse diye alabiliriz. Elqi at, asake asanı at, felemme fe dığında diğinde anlamında Lem şey, f ardından, bunun ardından affedersiniz. Lemme dığında deyinde. Bunun ardından lemme dığında deyinde ra'e ra'e pardon ra'e gördü. Ra'ehe onu gördüğünde tehtezzu hareket eder. Ke ennehe ke gibi demek, ennehe şüphesiz o cennun onu hareket eden cenne bir yılan, cennun onu bir yılan gibi hareket eder bir şekilde görünce velle kaçtı, mudbiran dönüp sırtını dönüp ardını dönen kimse olarak kaçtı. Velem lem madı medi anlamında ve ardındaki fiilin son harekesini şu şekilde cezimli yapıyor. Normalde yuakkibu olacakken yuakkib dönmek anlamında, velem yuakkib geri dönmedi. Buradaki lemden dolayı lem yuakkib geri dönmedi. Ya Musa, ey Musa, le mame anlamında, le takaf korkma, inni şüphesiz ben, le yekafu kork korkmaz, ledeyye katında, el murselun gönderilenlerin katında korkmadığı kimseyim demek mümkün. Ya da ben benim huzurumda peygamberler korkmaz. İnni derken de muhakkak şüphesiz şeklinde çevirmek mümkün. İlle ancak men an en kimse anlamında, men zaleme zulmeden kimse hariç. Summe daha sonra beddele değiştiren, husnen iyiliğe dönüştüren, ba'de sonra demek, ba'de su'in kötülükten sonra iyiliğe dönüştüren kimse hariç ya da o kimseye gelince bu fe menin karşısı olarak kullanılıyor. İnni şüphesiz ben gafurun, gafur bağışlaması bol olan, çok bağışlayanım, rahim çok merhamet eden, inni olunca çok merhamet edenim. Ve edhil koy, sok, yedeke elini, fi ceybike elini koynuna koy. Fi ceybike Ceyb tabi cep olarak da çevirmek mümkün. Fi ceybike burada koynuna tahruc çıksın, o çıksın şeklinde elden bahsediyor. Beydâe bembeyaz olarak, beyaz bir şekilde, min dandan olan da gayri sızsız, su'in kusursuz, min gayri su'in, su kötü demek. Tabi burada kusur olarak alınabilir. Gayri su'in kusursuz, ikisi beraber. Kusursuz bir şekilde çıksın. Fi dade tis'i dokuz ayetin dokuz ayet içinde ile ae anlamında ve ardındaki ismin normalde son harekesini ile yapıyor. Ancak Firavun ismi bu şekilde ile olmayan isimlerden. Bu ya Firavune ya da eğer özne ise Firavunu şeklinde geçiyor. Nesne veyahut tümleç ise Firavune, özne ise Firavunu şeklinde geçiyor. İle Firavune ve kavmihi. Bakınız kavmi hemen iyili olmuş. Bu ileden dolayı. Kavmine, kavmine gönderilen, giden, buradaki ile A E anlamında gönderilen derken parantez içi bir bilgi olarak söyleyebiliriz. O zaman burayı toparla, toparlayacak olduğumuzda elini koynuna sok, Firavun'a ve kavmine gönderilen dokuz mucizeden biri olmak üzere kusursuz bembeyaz olarak çıksın. İnnehum şüphesiz onlar. Yukarıda inneke, inni, innehu şeklinde gördük. İnnehum şüphesiz onlar. Kânu idiler demek ya da oldu şeklinde. Gavmen burası kânu'dan dolayı gavmen oluyor. Normalde gavmun ancak kânu burayı değiştiriyor. Gavmen kavim oldular. Fasıkîn fasık bir kavim oldular. Fasıklar topluluğu oldular. Fe anlam olarak artık veyahut bundan sonra şeklinde lemme dığında diğinde anlamında ceethum onlara ceet geldiğinde hum onlar eyetune ayetlerimiz onlara geldiğinde şurası özne olduğu için u'lu bitiyor bakınız. Eyetu eyetune ayetlerimiz onlara mubsiraten açık bir şekilde görünür bir şekilde geldiğinde galu dediler haze bu sihrun sihirdir. Mubin açık bir sihirdir. Burası sihrum mubinun derken bir sıfat tamlaması söz konusu. En başta da kitabim mubinin diye geçmişti. Orada da bir sıfat vardı. Sıfatlar ismin harekesini alıyor. Sihrun sihir, mubinun ise açık, apaçık anlamda bir sıfat. Biterken bakınız sihrum mubinun şeklinde. İlk başta da kitabim mubinin şeklinde idi. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.